Affetmek birçok insanın zihninde hala haklıyken haksız duruma düşmek gibi algılanabiliyor. Oysa bu affetmenin özünden oldukça uzak bir yorum. Birini affetmek, yapılanı onaylamak veya hiçbir şey olmamış gibi davranmak anlamına gelmez. Affetmek, yaşananların etkisini içsel dünyamıza taşıma biçimimizi dönüştürmektir. Yani karşımızdakini değil, aslında kendimizi özgürleştirme biçimidir. Bu yönüyle affetmek karşı tarafa verilen bir ödün değil, iç dünyamızda verdiğimiz bir ödüldür. Birçok kişi affetmenin unutmakla eşdeğer olduğunu sanıyor. Oysa unutmak bilinç dışı bir eylemken, bilinç dışı bir süreçken affetmek bilinçli bir seçimdir. Acıyı, kırgınlığı, yaşanmış olanı unutamayız belki ama bu olayların üzerimizdeki ağırlığını hafifletebiliriz. Affetmek olanı silmek değil, ona farklı bir yer vermektir. Böylece ne olur biliyor musunuz? Böylece yaşadıklarımız bizi tanımlamak yerine bizi dönüştürmeye başlar. Çünkü biz başımıza gelen acılı, talihsiz olaylardan ibaret değiliz. Bunu da aklımızın bir köşesinde tutmakta fayda var. Yine sık yapılan bir hata, affetmenin ilişkiye geri dönmek veya aynı güvenle devam etme zorunluluğu taşıdığına inanmak. Oysa affetmek sınır çizmekle çelişmez. Bu arada eş, sevgili, partner ilişkisi olarak düşünmeyin sadece. Akraba veya arkadaş da olabilir bu. Yani demek istediğim şu ki birini affedip onunla yolları ayırmak mümkündür. Çünkü affetmek dış ilişkiden çok içsel bir süreçtir. Kalbimizdeki öfke yükünü bıraktığımızda fiziksel olarak hayatımızdan çıkarmamız gereken kişilere de daha net bir kararla yaklaşabiliriz. Yani affetmek pasif bir kabulleniş değil, aktif bir içsel yeniden yapılanmadır. Bu noktada birilerine hala çok öfkeli misiniz? İçinizde kininiz var mı? Yaşadıklarınız aklınıza geldiğinde hala duygusal olarak sizi çökertiyor mu? Moralinizi, modunuzu çok aşağılara çekiyor mu? Buralara bakmak önemli. Gerçek affetme sadece ben seni affettim demekle biten bir şey değil. Bu söz bazen kalbin ikna olmadığı bir yalanın dışa vurumu da olabilir. Affetme kelimelerin ötesinde bir haldir. Bu bazen zamanla olgunlaşır, bazen farkındalıkla hızlanır. Gerçek affetme yaşanmış olana rağmen kalpte bir huzur arayışıdır. Yarayı inkar etmeden ama onunla özdeşleşmeden atılan bir içsel adımdır. Kırıldığını kabul edip o kırığın seni bütünüyle tanımlamasına izin vermemektir. Çünkü az önce de belirtmek istediğim gibi biz kırılganlıklardan ve başımıza gelen olumsuzluklardan, başımıza gelen olumsuz olaylardan veya hastalıklardan ibaret değiliz. Lütfen kendinizi yalnızca bu tarz olgu ya da olaylarla özdeşleştirmeyin. Siz bunlardan çok daha fazlasısınız. Affetmek duygusal bir bağımsızlık kazanımıdır dostlar. Birine duyduğumuz öfke zamanla içimizde yankılanan bir zincire dönüşür. Gerçek affetme bu zinciri kırmaktır. Artık o kişiyle ya da o olayla arandaki duygusal bağ seni yönlendirmesin diye yapılan bir içsel temizlenmedir. Bu temizlik öfkeyi bastırmak değil, onunla dürüstçe yüzleşip kendini bu duygudan özgürleştirmektir.
Gerçek affetme egonun değil, ruhun işidir. Ve en önemlisini söyleyeyim mi? Affetmek güçsüzlük değil, aksine derin bir içsel güç göstergesidir. Çünkü affetmek için önce içsel hakikatinle yüzleşmen gerekir. Bana ne oldu? Bu bana ne hissettirdi? Ve ben şimdi nasıl devam edeceğim sorularına dürüstçe cevap vermek aslında ilk başta hiç kolay değildir. Bu farkındalık seviyesine ulaşan kişi affetmenin bir lütuf değil, bir dönüşüm olduğunu idrak eder. İşte bu noktada gerçek affetme başlar ve kişi artık kurban değil, kendinin öz şifacısı olur. Nitekim affettiğinde kurban psikolojisinden de sıyrılırsın. Affetmek zor gelebilir. Benim ilginç bakış açım diyeyim e, ki böyle diyerek kolay olmasını seçelim. Şimdi zor gelebilir diyorum çünkü kalbimiz çoğu zaman adalet arıyor. İntikam değilse bile bir karşılık istiyor. Canımızı yakan birinin en azından bizim hissettiklerimizi anlamasını, pişman olmasını, hatta özür dilemesini bekliyoruz ama hayat her zaman bu beklentiyi karşılayamayabilir. Bu da affetmeyi imkansızlaştırmaz ama e, duygusal olarak zorlaştırabilir. Neden ben affetmek zorundayım sorusu yankılanır insanların içinde. Aslında affetmek karşımızdakinin değil, bizim içsel e, dengemizi yeniden kurmamız içindir ama o dengeyi bozan kişinin hiçbir şey olmamış gibi davranmasını izlemenin gerçekten kolay olduğunu iddia etmiyorum. Ama unutmayın, size yapılan bir yanlış olduğunu düşünüyorsanız bile affetmeniz o yanlışlığı onayladığınız anlamına gelmiyor. Affedersem sanki yaptığı şeyi kabul etmiş gibi olacağım düşüncesi içimizde dirence neden olabiliyor. Oysa affetmek yapılanı onaylamak ya da unutmak değildir dostlar. Affetmek yaşananın sizi daha fazla zehirlememesine karar vermektir ama bu ayrımı zihnen kabul etsek bile duygularımızla ikna olmak biraz zaman alabilir. Bu yüzden affetme süreci ilk başta size bazen ilerleyip bazen gerileyen bir içsel yolculuk gibi görünebilir. Sabır, anlayış ve kendine şefkat burada ciddi anlamda kilit bir rol oynuyor. Bu arada başkasını affetmenin bu kadar zor gelmesinin temelinde çoğu zaman içsel bir suçluluk da yatıyor olabilir. Ben buna nasıl izin verdim? Neden bu kadar saf davrandım? Kendimi nasıl bu hale getirdim? Veya nasıl bu kadar kendimi değersizleştirebildim gibi cümleler affetmeyi sadece dışarıya değil kendimize de yöneltmemiz gerektiğini gösteriyor. Ve şunu da kabul etmemiz gerekir ki en zor affetme de budur. Kendimizi affetmek. Çünkü dış dünyadaki kişileri susturabiliriz ama içimizdeki sesi susturmak o kadar kolay olmayabilir. Kendini affetmenin önemli aşamalarından biri kusursuz olma yanılgısından vazgeçmektir. Çoğumuzun iç dünyasında sessizce işleyen bir mükemmel olmalıyım programı var. Hata yaptığımızda ya da bir duruma geç tepki verdiğimizde bu program hemen devreye giriyor ve kendimize karşı acımasız bir yargıç gibi konuşabiliyoruz. Oysa hata yapmak insan olmanın doğasında var.
Kendini affetmenin yolu bu hataları kişiliğimizin değil, öğrenme sürecimizin bir parçası olarak görebilmekten geçiyor. Suçlamak yerine ben o an elimden gelenin en iyisini yaptım diyebilmek büyük bir içsel dönüşüm başlatır. İkinci olarak duygularla yüzleşmek ama onlara saplanıp kalmamak gerekir. Birçoğumuz kendimizi affetmeyi, pişmanlık duymaya devam edersem bu bana iyi bir insan olduğumu gösterir gibi yanlış bir çıkarımla eşleştirebiliyoruz zihnimizin derinliklerinde. Fakat pişmanlık sadece kısa vadede farkındalık yaratır. Uzun vadede ise bizi dondurur. Bu yüzden yaşanan olayla ilgili duygularını fark etmek, onların içinde boğulmadan yüzleşmek gerekir. Özellikle yazmak burada son derece gerekli ve önemli. Bunun yanında konuşmak, belki profesyonel bir destek almak, hatta bazen sadece sessizce düşünmek bile o duygulara alan tanır. Ama önemli olan o olumsuzluğa ya da yaşanan olaylara saplanıp kalmamak. Duyguyu görmek, tanımak ve yavaşça vedalaşmak affediciliğin ruhunu taşır. Yani düşün, yaz, gör, incele, o duyguyu orada bırak, o olayın hayatının geri kalanını yönlendirmesine izin verme. Kendine de daha şefkatli yaklaş. Bu kadar. Kendini affetmek bugünkü senin dünkü kendine sarılması gibidir. Geçmişteki sen belki daha kırılgandı, belki eksik bilgisiyle yanlış kararlar aldı ama bugünkü sen ona anlayış göstererek şunu söyleyebilir. Sen o an öyle olduğunu sandın ama ben artık farklıyım. Bu içsel temas kişinin kendisiyle barışmasına alan açar ve şunu da unutmamak gerekir. Kendini affetmek bir defada tanımlanan bir eylem değil. Zaman zaman yeniden tekrarlanması gereken, yeniden hatırlaman gereken bir niyettir. Çünkü insan en çok kendine olan merhametiyle iyileşir. Şunun da altını çizelim, affetmediğimiz birinin bize yaşattığı duygular fark etmesek bile başka insanlara da taşabilir. Mesela geçmişte bir arkadaşımız tarafından ihanete uğradıysak bu deneyimin yükü yeni tanıştığımız insanlara olan güvenimizi de sarsabilir. Acaba o da beni yarı yolda bırakır mı gibi içten içe çalışan bir korku mekanizması başlayabilir bizde. İşte affetmemek sadece bir kişiye değil, potansiyel olarak güvenebileceğimiz herkese karşı içimizde küçük bir mesafe bırakır. Tabii bu küçük içsel mesafeler de belki zamanla kocaman mesafelere dönüşebilir. Bu da bazı ilişkilerde çok aşırı temkinli ya da güvensiz hale getirebilir o ilişkileri. Oysa affettiğimizde o yaşanmışlık hissi üzerimizdeki etkisini yitirir ve yeni ilişkileri kendi öz doğasında yaşama fırsatı sunar. Aynı zamanda affetmeyen bir zihin olayları geçmişteki kırılmaların filtresinden süzerek yorumlama eğilimindedir. Yeni bir ilişkide masum bir e, sessizlik bile geçmişteki kırılganlıklarla ilişkilendirilip bir tehdit gibi algılanabilir. Bu da insanın gerçeklikle bağını bulanıklaştırır ve yanlış anlamaların, gereksiz savunmaların önünü açar. Halbuki affetme süreci zihinsel filtreleri temizlemek gibidir. Artık Her olayı eskiye benzetmek yerine o anın kendi hakikatini görebilir hale geliriz. Bu zihinsel açıklık diğer insanlarla daha sağlıklı, açık ve huzurlu ilişkiler kurmamızın kapısını aralar. Ve belki de en güzeli şudur: affetmeyi içselleştiren biri insan davranışlarını anlamada daha derin bir bakış açısı geliştirir. Artık insanlar sadece yaptıkları hatalarla değil, o hataların ardındaki duygularla, geçmişlerle, kırılganlıklarla görülmeye başlanır. Bu da bizi hızlı yargılayan değil, daha fazla anlamaya çalışan biri yapar. Affetmenin getirdiği bu duygusal olgunluk, çevremizdekilere daha nazik yaklaşmamıza, ilişkilerimize daha kapsayıcı bir tavır takınmamıza zemin hazırlar. Çünkü kendi iç barışını yakalayan biri kendini başkalarıyla savaşmak zorunda hissetmez. Şimdi yedi adımda tüm bunları toparlayalım. Affetmenin ilk adımı duyguyu bastırmak değil, hissetmektir. Öfkeyi, kırgınlığı, hayal kırıklığını yok saymak değil, onları görmek, içimizdeki dalgalanmalara kulak vermek gerekir. Çünkü yüzleşilmeyen duygular affetme sürecinin önünde görünmez duvarlar oluşturur. Ben iyiyim, geçti, gitti demekle değil, evet canım yandı ve bu da normal diyebilmekle başlar gerçek şifa. İkinci adım yaşananları kişisel bir yetersizlik olarak değil, insan deneyiminin bir parçası olarak görebilmektir. Biri bize kötü davrandıysa bu yalnızca bizim değerimizle ilgili değildir. Belki o kişinin kendi eksikliği, kendi karanlığıyla ilgilidir. Bu farkındalık mağdur zihninden çıkarak daha özgür bir bakışa geçmemizi sağlayabilir. Üçüncü adım olanları değiştiremeyeceğimizi ama onlara yüklediğimiz anlamı değiştirebileceğimizi kabul etmektir. Hikayeyi yeniden yazmak, yaşananı yeniden yorumlamak affetmenin güçlü yollarından biridir. Bunu bana nasıl yapardan, bu da benim hayatımın öğretisiymişe geçiş zihinsel zincirlerini çözer. Dördüncü adım affetmenin onaylamak ya da unutmak olmadığını hatırlamaktır. Affetmek demek yapılanı doğru bulmak ya da bunu hatırlamayacağım demek değildir. Affetmek olanı hafızada tutup kalpte taşımamayı seçmektir. Bu fark affetmeye direnç duyan kalplerin yumuşamasını sağlar. Beşinci adım affetmenin bir karar ama aynı zamanda bir süreç olduğunu bilmektir. Bugün affettiğini sandığın birini yarın tekrar hatırlayıp içinde kabaran öfkeyle yeniden yüzleşebilirsin. Bu da sürecin doğal bir parçasıdır. Affetmek dümdüz bir çizgi değil neticede. Bazen geri dönüşlerle, dalgalanmalarla ilerleyebilen bir yolculuk da olabilir. Olmayabilir. Tek seferde de affedip içsel huzuru yakalayabilirsin. Bu olayların ne kadar içselleştirdiğine bağlı. Altıncı adım kendimize karşı da affedici olmaktır. Çoğu zaman en çok kızdığımız kişi kendimizizdir. Nasıl izin verdim? Nasıl böyle saf davrandım? Bunu nasıl göremedim?
Affetmenin kalıcı hale gelmesi sadece başkalarını değil, kendimizi de kucaklamamızla mümkün olur dostlar. Bu yüzden bu söylediğim örnek cümlelerden mümkün olduğunca uzak durmanızı öneriyorum. Yedinci ve belki de en güçlü adımsa affetmenin bizi özgürleştirdiğini içselleştirmek. Affetmek karşı taraf için değil, kendi kalbimizin yüklerini bırakmak içindir. Kin yalnızca taşıyana zarar verir ve o yükü bırakmak hayatta bazen atacağımız en cesur adım olabilir. Bu farkındalıkla yapılan her içsel temizlik hayata daha hafif ve açık bir kalple devam etmemizi sağlar. Affetmek bazen zor gelebilir dostlar ama unutmayın, gerçek özgürlük ve huzur kalbimizdeki zincirleri kırmaktan geçiyor. Eğer bu video biraz olsun size ilham verdiyse beğeni butonuna basmayı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda bakalım hangi konuyla ilgili bir sohbete dalıyor olacağız ve eğer bu tür konuları kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü siz de ben de buradayız, bu dünyadayız, yaşıyoruz, nefes alıyoruz, keşfetmeye devam ediyoruz ve her zaman birlikte daha iyisini keşfedeceğiz. Görüşmek üzere.